Aliş, ne yapıyorsun?
Baba.
Arabayla mı oynuyorsun? Adın ne senin?
Ali.
Kaç yaşındasın?
3.
Sen nerelisin?
4.
Sen nesin?
Adet.
Aliş. Nasılsın?
İyi.
Keyfin nasıl?
İyi.
Ne var ne yok?
Koşucu.
Allah şükrünü artırsın.
Amin. Git, git, git.
Aliş. Hani baş?
Bak.
Hani göz?
Git.
Hani kulak?
Kuka, kuka.
Peki hani burun?
Mumu.
Peki hani ağız?
Ah.
Hani çene?
Hana.
Tamam. Hani el? Hani gıdı?
Gaga.
Hani ayak?
Ata.
<laughs> Aliş, sen hangi çizgi filmi seviyorsun?
İbi, bidi, ati.
Haydi ile İbi mi?
Miti.
Evet.
Ay.
Aliş, peki bir yılımızda kaç ay var?
İki.
Evet.
Evet.
Aliş, sen hangi takımı tutuyorsun?
Bir kalk.
Beşiktaş. Aferin sana. Peki kaç mevsimimiz var Aliş? Bir yılda kaç mevsim var? Evet, kaç tane? Kaç? Evet, 4 tane. Aliş, sen arabayı seviyor musun? Peki sen başka neyi seviyorsun?
Kalk.
Scooter oynamayı seviyor musun? Hadi scooter'ını sürsene bakalım.
Baba, baba.
Scooter'ını sür bakalım. Hadi sür bakalım.
Aliş. Peki Aliş, sen başka hangi oyun oynamayı seviyorsun? Gel buraya. Başka hangi oyun oynamayı seviyorsun? Top. Peki oyna bakalım. Hadi gol yap bakalım bize. Aferin Aliş'e. Hayvanları seviyor musun? Hangisini seviyorsun? Ha, onların hepsi. Onlar senin neyin? Oyuncağın mı? Oyuncaklarını seviyor musun? Kalp atalım mı? Kalp at. Aferin Aliş'e. Öpücük de at. Bay bay. Bay bay da yapalım.
Baba.